Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vefa Ali Koca. Amerika'daki aylık masraflarından bahsedeceğim size. Yani devletten falan yardım alamıyorsunuz öyle. Benim gibi yirmi sekiz yaşında bir gençseniz. Amerika'da kesinlikle hastaneye yolunuz düşmesin. Hastaneye yolunuz düşerse Allah'a emanetsiniz yani. Öyle değil. Üyeliği tak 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 çekiyor. En büyük giderim, diğer videoda ondan bahsedeceğim. Bugün Amerika'daki aylık masraflarından bahsedeceğim size. En baştaki ilk kalemimiz Maslow'un piramitinde barınma en başta geliyor biliyorsunuz. Barınma ne? Kira. Abi Amerika'da dünyanın her yerinde olduğu gibi Amerika'da da kira gideriniz var. Yani devletten falan yardım alamıyorsunuz öyle. Benim gibi yirmi sekiz yaşında bir gençseniz. Benim kiram ilk geldiğimden itibaren hep bin dolar dolaylarında seyrediyordu. Şu an iki artı bir bir evde yaşıyorum abi. Kardeşimle birlikte. Yarı base, yarı basement. Artık siz basement dersiniz bilemem. Ben yarı basement diyorum. Bu yarı basement abi kirası bin sekiz yüz dolar. Ben bin yüz dolarını karşılıyorum. Gayet kendime ait bir odam var. Salonumuz var. Mutfağımız var. Çamaşır makinemiz var. Bizden önce hatta iki artı bir evde üç çocuklu aile yaşıyormuş, öyle diyeyim. Ben evimden gayet memnunum. Bahçesi falan da var. Gayet memnunum yani. Arabanızı çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Jersey'nin biraz iç tarafında. Daha önce ben şeyde kalıyordum. West Harlem'de yaşıyordum Amerika'da. Yani West Harlem'de geçenki videoda da bahsettim. Fareyle falan yaşıyorduk. Ben yani iki buçuk yılı geçti Jersey'de bulunalı. Ben evimde ne fare gördüm ne böcek gördüm. Arada sırada yani burayı, buraya geçebilirsiniz hobisi olan arkadaşlar. Arada sırada örümcek görüyorum. Onlar da küçük oluyor. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar kira bin yüz dolar kendime ait. Az önce söyledim. bin yüz dolarlık bir giderimiz var yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ben kuryelik yapıyorum. Kuryelik yaptığım süreçte de bazı giderlerim oluyor. Ben otobüsle New Jersey'den New York'a yolculuk yapıyorum her gün. Sınırsız pass, yani istediğim her dakika kullanabildiğim aylık pass'i o direkt uygulamanın içinden alıyorum bu arada. New Jersey Transit'in içinden alıyorum. yüz yetmiş beş dolar. Yani bin yüz dolar kira, yüz yetmiş beş dolar otobüs parası veriyorum işime ulaşmak için. Garaja yüz elli dolar veriyorum aylık. Yani ben adımımı attığım anda yüz yetmiş beş, yüz elli, bin yüz dolar ayın birinde tak diye cebimden çıkarıyorum. Her ay, yani yine işle alakalı, her ay vergi veriyorum. Her ay, niye her ay veriyorum? Çünkü ben taksitlendirdim abi. O dönem çıkan bir para vardı, bir vergi vardı. Ben her ay iki yüz elli dolar vergi veriyorum abi ortalamaya vurduğunuzda. Arkadaşlar ben iki tane telefon kullanıyorum. Telefon faturasından bahsedeceğim şimdi. İki tane telefon kullanıyorum. İki tane telefon hattım var. Niye iki tane telefon hattım var? Şu an bu kameradan çekiyorum bu videoyu. Bir tane S yirmi beşim var abi. S yirmi beşi nerede kullanıyorum? Bazen yayın açıyorum onunla. Canlı yayın açıyorum. Bazen bu kameradan size pazartesi günleri açtığım canlı yayında, çalışma canlı yayında, bazen değil her zaman. Çünkü elimdeki telefon bakın iPhone on yedi Pro Max. Bunu çalışma telefonum olarak kullanıyorum. Yani bununla Uber yapıyorum çalışırken. Diğer telefonumsa yayın telefonu. Öyle diyeyim size. Yayın telefonu benim işime çok fazla yarıyor. Benim sosyal medyaya belki içerik üretmenimin yarısından çoğu şu an o telefon sayesinde. Niye o telefonu aldım diye sormayın. Mesela editörüme videoyu attığımda o telefonun üstünden atıyorum. Öyle diyeyim size. Telefon fatura yüz elli dolar abi. Nasıl yüz elli dolar? iki yüz yirmi beş dolar normalde. Benim bankamdan iki yüz yirmi beş dolar çıkıyor her ay. Kardeşim de aynı line'ın içinde. üç line'lı bir hat. İnternet derseniz internet rezalet ötesi. Hiçbir yerde çekmiyor. Hiçbir şekilde Amerika'da internetin güzel olduğunu söyleyemem. Kadının çantası yırtıldı lan yolda. <laughs> Garip anlar yaşıyorum şu an yan, arkada dönen. Neyse, telefon faturam da yüz elli dolar abi. Sağlık sigortam var. İlk geldiğimde para ödüyordum. Sonradan yine bedavaydı. Bu sene beş buçuk dolara falan çıktı. beş dolar diyebiliriz sağlık sigortama. Yani sağlık çok önemli. Ya özellikle benim yaptığım işte. Mutfak işinde bu arada sağlık sigortası, işte den-, dental sigorta, işte dişin için sigorta yaptırıyorsun falan filan. Bayağı avantajları var mutfakta çalıştığınızda. Ben biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için ben aslında aşçıyım, şefim. Ancak bunu yapıyoruz işte, bu işi yapıyoruz. Bu işte de kendini sağlık sigortası yaptırıyorsun. Ben sağlık sigortamı da değiştirdim bu sene. Öyle beş dolar veriyorum yani aylık. Çok bir şey de kapsadığını düşünmüyorum bu arada. Amerika'da kesinlikle hastaneye yolunuz düşmesin. Hastaneye yolunuz düşerse Allah'a emanetsiniz yani. Öyle diyeyim. Allah'a emanetsiniz, sıkıntı yok bu arada. Hani hastane, Amerikan hastanesine emanet olursanız sıkıntı vardır. Öyle diyeyim. Şimdi bazı üyeliklerim var arkadaşlar. Bu üyeliklerin ne işe yaradığını da söyleyeceğim size teker teker. Amazon Prime üyeliğim var. Amazon Prime benim bir sürü ihtiyacım oluyor. İşle alakalı, işte başka şeylerle alakalı. Amazon Prime olmak zorunda. Bir günde benim kapıma şey geliyor, kargo geliyor. Öyle diyeyim size. Amazon Prime olmak zorunda abi. O yüzden o on yedi dolar. on yedi doları yazdım. ChatGPT üyeliğim var. Oraya niye on dolar yazdım bilmiyorum ama yirmi dolar ChatGPT üyeliğim. Çok işime yarıyor. Sürekli bir şeyler soruyorum. Aynı zamanda editörüm de kullanıyor ChatGPT'yi. Kapak fotoğraflarını falan birlikte entegre bir şekilde çalışarak yapıyoruz. Öyle diyeyim. CapCut üyeliğim. O da işe yarıyor. Teaserlarda vesaire işe yarıyor. Edit uygulaması. O da abi sekiz dolar olması lazım. Aynen sekiz dolar. Ha, Instagram tikim var benim. Ben onu parayla aldım. Bana şeyden vermediler. Havadan vermediler. Abi o da on sekiz dolar. on sekiz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. on sekiz dolar da ona veriyorum. Spor salonu üyeliğim var. Vallahi üç aydır spor salonuna gitmiyorum ama üyeliği tak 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 çekiyor. O da kırk dolar. Öyle diyeyim size. Yani spor salonları çok ucuz bu arada da ben Black Card olan, yani her spor salonunda girebildiğim, e, üyeliği aldım. Öyle diyeyim size. kırk dolar gayet aslında makul bir fiyat. Ancak gitmediğiniz salona kırk dolar, ayda kırk dolar verdim. üç, üç aydır gitmiyorum. yüz yirmi dolar cebimden gitmiş salak gibi. Uber One'ım var. Uber One ne abi? Uber'i kullanıyorsanız, bu bildiğiniz driver Uber'ini kullanıyorsanız size bazı avantajlar sunuyor. İşte yirmi beş dolarlık yolu yirmi dolara yollattırıyor sana. Aylık üyeliği on dolar abi. dokuz doksan dokuz. Yemek söylediğinizde de özellikle pick-up yaptığınızda bir alana bir bedava, işte fee'yi düşürüyor, tax'i düşürüyor.
İşte alım ücretini sıfıra indiriyor. Yani on dolara alabileceğiniz en iyi şeylerden biri. Eğer dışarıdan sürekli yemek yiyorsanız ve sürekli Uber kullanıyorsanız, öyle değil. YouTube Premium on dokuz dolar gibi bir şey olması lazım o civarlarda. Abi YouTube Premium ne işe yarıyor? Hepiniz biliyorsunuz. YouTube'dan takip ediyorsunuz beni zaten. YouTube Premium'da işte reklamsız bir şekilde YouTube izliyorsunuz. Bu arada reklamsız bir şekilde benim videolarımı izleyen YouTube Premium üyesi arkadaşlar, oradan da gelir elde edebiliyorum. Ancak ve ancak tabii ki reklam izleyen insanlardan daha fazla gelir elde ediyorum. YouTube Premium üyesi olduğunuzda on dokuz dolar para veriyorsunuz şeyde, Amerika'da. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar bir de ben her ay Türkiye'ye bir burs yolluyorum. Öyle diyeyim. Tüm arkadaşlara da manevi, maddi, özellikle yurt dışında yaşayan arkadaşlara bu tarz bir şey öneririm. Çünkü abi yani ben özellikle Türkiye'ye yolluyorum bu arada. Çünkü niye? Yani çok tabii ki para kazanmak dünyanın her yerinde zor. Burada da zor. Görüyorsunuz yani yaptığımız şeyleri. Ancak ve ancak abi o elli dolar, yüz dolar yani o kadar çok işe yarıyor ki. Bazı insanların o kadar çok işine yarıyor ki. Yani biraz kamu spotu gibi oluyor bu taraf ama kesinlikle elli dolarınız, yüz dolarınız yoksa dahi yirmi dolar dahi burs yolluyorsanız yirmi dolar yollayın abi. Hepinize öneririm bunu. Bir şekilde kişisel olur, vakıflara olur, bir şekilde öneririm. elli ile yüz dolar arasında bir bursum oluyor. Buna yetmiş beş diyebilirsiniz ortalama bir şekilde. Abi ben eve alışveriş yapıyorum. Yani ıvır zıvır o bu falan market zart pırt dersen, yani eve yaptığım alışveriş totalde tahminimce, yani çok bir kabataslak düşündüğümde aylık ortalama beş yüz dolara falan denk geliyordur. Kendi verdiğim para bu. Ben kız kardeşimle yaşıyorum biliyorsunuz. Ben beş yüz dolar harcıyorumdur kişi başı, yani kişi, kişisel olarak. beş yüz dolar da mutfak masrafı diyebiliriz. Ben sürekli dışarıda olduğum için çok dışarıdan yeme taraftarı olmasam da ortalama iki yüz iki yüz elli dolar da ben dışarıda para harcayan bir insanımdır. Öyle diyeyim size. Editör ve mod maaşlarım var. Moderatör maaşım var. Yani iki tane çalışanım var benim şu an YouTube kanalımda, öyle diyeyim. Ortalama onlara da e, tahminen yüz, ya çok video atamadığım için şu an ona direkt üstün körü bir rakam vereceğim. Çok video attığımda kesinlikle bu e, artacaktır. Arttığı zaman da benim YouTube gelirim artacaktır bu arada. Hani o yüzden o onu eşitler diye düşünüyorum. Hani sadece ben giderlerimi direkt size söylüyorum şu an. Abi o da ortalama yüz elli dolar diyebiliriz şu an için. yüz elli dolar diyelim. Yani editör kendisi değiştirebilir bunu. Arkadaşlar şimdi Amerikan sistemlerinden daha önce bahsetmiştim size. Bir de kredi kartı diye bir şey var. Yani daha önce canlı yayında da söyledim. Abi kredi kartı Amerika'da herkesi kurtarıyor. Yani çok parası olan adamı kurtarıyor. Göçmen adamı kurtarıyor. Göçmen adamın, ben dört yılı aşkındır buradayım biliyorsunuz. Göçmen adamı eğer krediyi düzgün kullanabildiyse çok fazla kredi limitleri oluyor. Ben de yani bu sene biraz abarttım.
Öyle diyeyim. Abarttığım için de şu an kredi kartı ödemem de var benim her ay. E, normalde yaptığım şeyler değil. Ancak ve ancak bazı durumlardan ötürü e, şimdi diyeceksiniz videonun sonundaki şeyi öyle mi yaptım? Öyle yapmadım bu arada yani onu söyleyeyim. Yazın iki ay işimle gücümle ilgilenirken geçen yaz bu kredi kartı iki, iki buçuk civarı oradan yedim. Cebimdeki para bitince oradan yemek zorunda kalmıştım. Yani ortalama ben ayda iki yüz elli dolar falan da kredi kartı ödüyorum diyeyim size. Hani aylık ödeme olarak düşündüğümüzde. Ve Amazon'dan da alışveriş yapıyorum. Genelde kredi kartından yaptığım için onu onunla eşitliyor. Yani onu da kredi kartının içine koyabiliriz. iki yüz elli dolar hala. Abi bir de bike bakımı var. Yani bisiklet bakımı var. Ben şimdi bisikleti hiçbir şey yapmazsam frenini yaptırıyorum. Allah var yani her ay yaptırmıyorum. iki ayda bir yaptırıyorum. Niye öyle? Benim de bir fikrim yok. Normalde üç haftada bitmesi lazım. Benimki bitmiyor. Ya da ben mi yaptırmıyorum bilmiyorum. Bana iyi mi geliyor? Sonra diskler kırılıyor anasını satayım. Neyse, bisikletimin bakımı var. O da ortalama kırk dolara falan denk geliyor. Ama geçen ay yüz altmış dolar masraf çıkardı. Aylar sonra ilk kez öyle bir masraf çıktı bu arada yani. Öyle diyeyim. Ortalama kırk dolara denk geliyor diyebiliriz. Arkadaşlar benim en büyük giderim şu an için kalem olarak onu söyleyeyim. En son olarak da en büyük giderim Türkiye'de bir şey aldım ben. Diğer videoda ondan bahsedeceğim. Ona da aylık bin üç yüz elli dolar civarında gidiyor. Bu bir süre sürecek. Çok çok aşırı sürmeyecek. Yani kısa bir süreçte bitecek. bin üç yüz elli dolara da oraya bir giderim var. Ve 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 bu kadar giderin arasında abi bak topladığınızda nasıl bir para çıkıyor. Bu da bu kadar giderin arasında bu kardeşiniz, bu Vefa Ali Koca kardeşiniz bir de para biriktiriyor. Köşeye para atıyor. Nasıl köşeye para atıyor? Çok çalışıyor, iyi paralar kazanmaya çalışıyor. Bu en son bahsettiğim bin üç yüz elli dolarlık gideri diğer videoda direkt açık açık ne yaptığımı, ne ettiğimi, nasıl zorluklarla karşılaştım bu süreçte, bu Amerika hayatımdaki süreçte ondan bahsedeceğim. Ve inşallah, inşallah hep birlikte başaracağız abi. Hep birlikte iyi yerlere geleceğiz. İnşallah ben de size şimdi yüz bin dolar serim falan da var görüyorsunuzdur. İnşallah ben artık yüz bin dolara ulaşabileceğimi düşündüğüm için inşallah yüz bin dolara ulaştıktan sonra da bir milyon dolar serisi çekeriz diye düşünüyorum. Neyse boş yapma Vefa. Önümüzdeki video bin üç yüz elli doları ne yaptığım, aylık bin üç yüz elli doları ne yaptım, aylık giderlerimi size tamamen söyledim. En sonunda en büyük giderimi söyledim. Bu bin üç yüz elli dolara ne yaptığımı, ne şekilde yaptığımı göstereceğim size. Türkiye'de kanala abone olmayan arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyse çok teşekkür ederim. Kanala abone olan arkadaşlara zaten diyecek sözüm yok. Hepiniz baş tacısınız. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, videoya hype atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da paylaşın. Amerika'da böyle gideri olan bir arkadaş var diye. Lan bu adam deli mi diye. Bu kadar gider olur mu diye paylaşın. Altına da büyük ihtimal şey gelecek. Yani videonun sonunda bu. O zaman Texas'a taşın kardeşim, işte Wisconsin'a taşın, Wisconsin'ın köyüne taşın falan filan. Biz dünyanın merkezindeyiz arkadaşlar. New Jersey'de yaşıyoruz ama New York'ta çalışıyoruz işin sonunda. Neyse ve neyse çok boş yapmayayım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.